Cümleten huzurlu, sağlıklı, mesir macununa ihtiyaç duymayacağınız bir hafta dilerim. <laughs> Malum mesir macunu zirvesinin yankıları devam ediyor. Saray medyası tarafından cilalanıp parlatılan Özgür Özel, asıl muhalefet liderimizin huzuruna kabul edildi. Böyle minnet dolu gözlerle hayran hayran bakarak mesir macunu hediye etti. Görüşmenin çok olumlu geçtiğini söyledi. Çok olumlu dedi. Asıl muhalefet liderimiz de bu ziyaretten böyle pek memnun oldu yani ziyadesiyle memnun oldu. Özgür Bey'in böyle bir ziyareti kendisinin gerçekleştirmiş olması çok olumlu dedi. Özgür Özel'in ağzına bir parmak bal çalar gibi bal hediye etti. Siyaset yumuşama dönemine girdi, çok olumludur. Yani neler döndüğünü bilmiyoruz ama her iki taraf açısından da çok olumlu olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Hatta böyle iki üç günde işte televizyonda seyrediyoruz. Saatlerce konuşuyorlar, yorumcular böyle yorumlar falan. İçinde bir gram et yok, hepsi yalancı dolma ama neticede nereye bağlıyorlar? Çok olumluya bağlıyorlar. Çok olumlu diyorlar. Bana sorarsanız bakın lafı hiç eğip bükmeyelim. Saray medyasının köpürtüp parlattığı Özgür Özel bence partisinin adını Cumhuriyet Ak Partisi olarak değiştirsin. Evet. Cumhuriyet Ak Partisi yapsın. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu olamaz. Bu olsa olsa Cumhuriyet Ak Partisi olur. Çünkü daha bir önce ya daha bir ay önce kardeşim otuz bir Mart seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren halk, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ülke genelinde birinci parti yapan halk niye oy verdi? A K P başımızdan gitsin diye oy verdi. A K P iktidardan gitsin diye oy verdi. E sen ne yapıyorsun? A K P'nin ayağına gidiyorsun. Halk A K P gitsin diye oy verdi. Bu A K P'ye git anladı. A K P'ye gitti. Bu halk bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne A K P'nin ayağına gidin diye mi oy verdi kardeşim? Yoksa A K P başımızdan gitsin diye mi oy verdi? E halkın dediğini yapmadığına göre, hatta halkın dediğinin tam tersini yaptığına göre bence Özgür Özel'in yapması gereken ilk iş Cumhuriyet Halk Partisi'nin adını Cumhuriyet Ak Partisi olarak değiştirmek. Yani çünkü bu davranış biçiminde halk olmadığına göre, ak olduğuna göre Cumhuriyet Ak Partisi olur. Böylece ne olmuş olur? Kendisinin de söylediği gibi olumlu olmuş olur. Çok olumlu olmuş olur. Bakın hem asıl muhalefet liderimiz hem de Özgür Özel bu mesir macunu buluşması için ne diyorlar? Çok olumlu diyorlar. Nedir bu olumlu olan biliyor musunuz?
Aslı muhalefet liderimiz açısından köprüyü geçene kadar olumludur. A K P kendini toparlayana kadar olumludur. A K P'nin bu son seçimde seçimi kaybetmesine sebep olan ikinci parti konumuna düşmesine, yani muhalefete düşmesine sebep olan ekonomik şartlar biraz toparlansın, sen o zaman görürsün olumluyu. Sarayın yörüngesine giren Özgür Özel, A K P'nin kendini toparlaması için imkan veriyor aslında. Açık açık bunu yapıyor. A K P'nin kendini toparlamasına fırsat tanıyor. Bakın, ülkesinde birinci parti olup erken seçim istemeyen dünyadaki tek genel başkan kim? Bu. Erken seçim istemiyorum. Erken seçim istemiyorum diyerek aslında A K P'nin kendini toparlaması için fırsat veriyor. Tayyip Erdoğan'ın çok olumlu dediği işte bu.